السلام عليكم. أول شيء أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد، بسم الله الرحمن الرحيم، مدد يا رسول الله، مدد يا صلاة أصحاب رسول الله، مدد يا مشايخ الدستور، وأنا إن شاء الله تعالى أن شاء الله تعالى تعليقاتنا على الصحبة والخير في الجميع، بسم الله الرحمن الرحيم، أحسنت أنه خير، بسم الله الرحمن الرحيم، أول شيء أن نقول بسم الله الرحمن الرحيم. asa takrar şey o hayır olacak sadaka Allah Allah azze ve celle Kur'an azim inşallah buyuruyor bazı şeyleri sema semasınız kötü olacak size, ne dersin size onda hayır olur bazı şeylerde hayır zannedersiniz o da şer olur diyor Allah azze ve celle Allah Azze ve Celle insanın istediği değil de kendi istediğini yapar. Onun için her olan şeyde bir hayır var diye bilmek lazım. Bazı sevmediğiniz haller oluyor. Kendinizde, ailenizde yahut dünyada, memlekette nerede olursa şer gibi gözüküyor ama onda hayır oluyor. Onun için Allah Azze ve Celle'nin takdir ettiği şeylere itiraz etmemek lazım. Kendi aklından kastarsan e, her şey ters gider. Çünkü çoğu zaman dediğimiz gibi Allah sana hayır kastetmiş bir şey çıkıyor karşına sana mani oluyor ne için bu çıktı bana mani oldu deyip derken öteki taraftan e, bir büyük bir felaketten kurtulmuş oluyorsun. Büyük bir musibetten kurtulmuş oluyorsun. Ufak bir şeyle onun için Allah'a tevekkül etmek müminin sıfatıdır. iman edenlerin sıfatıdır. Tarikat ehlinin sıfatıdır. Yani bütün Müslümanlık derecelerdir. Herkes kelime şahide edildikten sonra Müslümandır. Her türlü ne yaparsa yapsın dinden çıkmadıktan sonra Müslümandır. Onların e, imanları derecelerdir o vakit. İslamdan sonra imanın dereceleri var. Adafil iman dedi, en zayıf iman olanlar var en yüksek ima, imanı olanlar var. Onun için yani illa Müslüman oldum diye e, her şey istediğin gibi olacak değil. Yahut her şeyi kabul etmeyeceksin diye değil. E, o zayıf imanı olan itiraz eder. E, İhsan eder. Ama tabii işte kendine eziyet etmiş olur. İmanı olan Allah'a tevekkül eder. Allah Azze ve Celle böyle istedi. Bunun murattır. Bunda bir hayır vardı deyip ona inanması lazım. Her olan şeyde bu hayatta boşuna giden bir şey yok. Müminin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediği müminin hali, iyide de, zorda da, kötüde de iman olduktan sonra hepsinin ecri, sevabı var. Ona iman etmek lazım. İsyan etmemek lazım. Her halin, dünyanın hali böyledir. Evliyalar da bu hal bazen güzel sözlerden e, söylerler. İşte görelim Mevlam neler neylese, neylese güzel eyler der. Bu da çok güzel bir sözdür. Müminler için mühimdir. Yani bunu akıllarında, kalplerinde kalması lazım. Her şeyde bir hayır var. Dünya şöyle oldu, böyle oldu diye üzülmeyin. Kim kazandı, kim kaybetti diye de üzülmeyin kazanan mümindir. Onun için Allah imanımıza kuvvet versin inşallah. Zayıf iman olmasın bizden inşallah. Allah'a tevfik al. Fatiha.